Rüyada ata binmek ne anlama gelir? Rüyada ata binmek mala, mevkiye, yolculuğa delalet eder. Rüyada ata binmek hayırlı olabilecek işlerde olmaya, iş hayatında yaşanan gelişmelere, hayırlara vesile olacağına delalet eder. Rüyada beyaz ata binmek ise güzel bir geleceğe, evli olan erkekler için mutluluğa, bekarlar için ise evlilik anlamına gelir. Rüyada beyaz ata bindiğini gören kadın için durum biraz daha farklıdır. Esasında rüyasında beyaz ata bindiğini gören kadın için alimler genel olarak evliliğe işaret eder demişlerdir. Rüyada kahverengi ata binmek ise zorlu bir yolculuğa çıkmaya işaret eder. Kahverengi ata bindiğini gören kişi zorlu sayılabilecek yolculuğun başlangıcında olduğuna işaret eder. Kahverengi ata binmek bazı engellerin çıkabileceğine, sabırla metanetle bu engelleri aşmak gerektiğine delalet eder. Rüyada attan inmek ise başarısızlık olarak yorumlanır. Rüyada at arabasına binmek ise hayal edilemeyecek derecelerde mevki manasına gelir. Rüyada uçan ata binmek ise rüya gören kimsenin ulaşamadığı zirveye ulaşma anlamına gelir. Rüyada uçan ata bindiğini gören kişi için tabirciler irade sahibi kişi anlamına geleceğini ifade ederler. Rüyada uçan ata bindiğini gören kişinin çağının içerisinde insan olduğunu işaret etmişlerdir. Uçan ata binip yolculuk etmek insanın hayırlı olacağına delalet eder. Rüyada yavru ata binmek ise kişinin rüya içerisindeki niyetine bağlıdır bu. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.